Merhaba arkadaşlar herkese. Bugün etli nohutlu bamya yemeği yapacağız. Ee, videoya geçmeden önce şöyle bir açıklama yapayım. Geçen tavuk şiş çekmiştim. Ee, ben orada istemsiz olarak merhaba kızlar demişim. Ee, bazı erkek takipçilerimden bizler de yemek yapıyoruz, neden böyle diyorsun falan demişler. Ee, haklısınız, artık erkekler de mutfağa giriyor. Daha da güzel yemekler yapıyorlar. Ee, biz de zaten teşvik ediyoruz sizin o güzel yemeklerinizi. Ee, kusura bakmayın, bundan sonra arkadaşlar diyeceğim. İstemsiz olarak demişim. Şimdi arkadaşlar ben e, bugün bamya yapacağım. E, bir tane soğanımı doğradım. Zeytinyağımı koydum. Şimdi bunu kavuracağım. Sonra malzemeleri tek tek sayacağım size. Soğanımız kavruldu. Ee, şimdi ben soğana yazdan böyle buzluğa attığım domatesimi ekleyeceğim. Ee, burada yaklaşık böyle iki adet sulu domates var. Rondodan çekip atmıştım buzluğa. Şimdi ben onu da soğanımın üzerine ekledim. Böyle menemen gibi pişecek birazcık. Domatesimiz soldu. Ee, şimdi ev salçası koyuyorum. Böyle yarım yemek kaşığı tahta kaşıkla. Bunu koydum. Üzerine arkadaşlar yine yazdan e, ayıkladım. Kurutmadım. Tekrar söylüyorum, kurutmadım. Direkt buzdolabı poşetine bu şekilde koydum. Bamyalarımı şöyle ekliyorum. Kalanları da şöyle koyacağım. Bu zaten buzu kendisi içinde çözülecek. Sıkıntı yapmanıza gerek yok. Bir de etli nohutlu dedik ya. E, böyle iki yüz elli üç yüz gram kıyma, parça et. Ben yine buzluğumu doğrayıp atmıştım. Normal içinde yağlılar da olabilir ve nohut. Bunu e, nohudu ve eti, nohudu akşamdan ısladım. Nohutları, etleri içine de suyunu koydum. Şöyle bakın, biraz da et suyu var. Hep birlikte böyle pişirdim. Mesela düdüklü ötmeye başladıktan sonra bir yirmi yirmi beş dakika kadar kısık ateşte pişti ve nohudum yumuşadı. Bakın şöyle göstereyim size, yumuşacık oldu yerken. Bunu da tekrar yemeğimize ekleyeceğiz. Bu şekilde. Tek elimle nasıl ekleyebilirim? Neyse, sakarlığımı mazur görün. Koymaya çalışıyorum çünkü. Şimdi bunu koydum. Üzerine üstünü geçecek kadar su ekleyeceğim.
Bakın hafif üzerine geçecek kadar koydum. Ee, dikkat ederseniz bamyalar artık ayrılmaya başladı. Şimdi içine bunun şöyle bir iki tatlı kaşığı kadar tuzunu attım. Daha sonra tekrar bakacağım tuzuna. Şöyle yarım tatlı kaşığı karabiber atıyorum. E, limon tuzu ve e, nar ekşisi de koyuyorum ama e, onu koymak için şimdi biraz kaynamasını bekleyeceğim. Böyle e, etin suyu, tadı, nohutlar hepsi böyle salça falan birbirine bir geçsin. Tadı birbirine karışsın, bir bakayım. Ona göre tadını ayarlayacağım. Çünkü şöyle bir şey, bamyaya çok fazla kaşık vurduğunuz zaman bamya böyle süner. E, affedersiniz sümüksü bir yapı alır. Onu almaması için arkadaşlar bamya böyle kendiliğinden kaynayacak. En son tadını ayarlayacağız. Ben e, tadını ayarlarken yine nar ekşisini, limon tuzunu atarken de çekeceğim videomu. Karışmayacağız. Böyle kaynayacak. Kısık ateşe alacağız, o kadar. Bamyalarımız kaynıyor. Ee, bamya kaynarken ben şimdi ekşisini ayarlayacağım. Şöyle çok az limon tuzu koydum. Ee, buna ne diyebiliriz? Bir tatlı kaşığı değil de bir çay kaşığı kadar diyebiliriz. Çok ekşi olmasını istemeyiz. Çok az da üzerine ben nar ekşisi seviyorum. Nar ekşisi şöyle bir gezdiriyorum arkadaşlar. Ee, bu şekilde artık pişene kadar bamyamız kaynayacak kısık ateşte. Bir de ben üzerine açıkçası kuru nane çok seviyorum. Yine isteğe bağlı, siz bilirsiniz. Şöyle yüzüne çok az kuru nane atıyorum. Artık bamyamız yavaş yavaş pişecek. Bamyamız pişti. Etiyle, nohutuyla, domatesiyle çok güzel oldu. Deneyenlere, yapanlara şimdiden afiyet olsun. Ee, tarif videolarımı izlemeden önce kanalıma abone olmayı, Instagram'dan Yaşam Eksenim adıyla takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Afiyet olsun.